Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Ariston marka kombinin bar ayarını yükseltmeyi göstereceğim size. Şurada bakın, şu anda sıfır nokta sekiz bar gösteriyor. Ee, diğerlerinde de bazen de şunlarda ekranı vardır arkadaşlar. Bu ekranda e, şu çizgimiz bir buçukla iki arasında veyahut da bir ile iki arasında, en ideali bir buçukta olması beklenir. E, bu şekilde bar ayarı olursa daha düzenli çalışır makinanız. Hem de ömrü uzamış olur. Bunun ayarını yapmak için arkadaşlar şuradaki mavi butonu saat yönünün tersine doğru çeviriyoruz. Pardon, saat yönüne doğru çeviriyoruz. Yani şu şekilde çeviriyoruz. Bu şekilde. Bunun açıyoruz. Ses aldığınızda yavaş yavaş arkadaşlar şu bar göstergesine bakıyoruz. Bakın şu anda yükseliyor. Açıyorum hafiften. Bunu ta ki bir buçuğa gelene kadar sesin devamını bekliyorum. Çok açmayın. Basıncı fazla yükseltmeyin. Yani ikiyi geçirmeyin en azından, o şekilde söyleyeyim. Hem bu şekilde daha düzenli ısıtmayı da daha iyi yapar. Basıncı olduğu zaman eviniz daha iyi ısınır. Şu anda bir buçuğa geldi. Hemen ne yapıyorum? Geri kısıyorum arkadaşlar. Basıncı ayarladım bir buçukta. Geri sıkıştırıyorum. İdeal bar ayarı bu şekildedir. Bir buçukta tam olması beklenir arkadaşlar. Bakın şurada ekrana tekrar bakıyorum. bir nokta altı bar olmuş. Videoya beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey varsa da yorumlar kısmına yazıp cevaplayabildiğim kadar cevaplarım, bilginiz olsun.